Yani bu yaklaşık altı ay içinde on dört tonla yirmi ton arasında bir üretim demek.
Vallahi Yılmazcığım sanayi odası fikri çok aklıma yattı.
Benim de.
Adana'mız için geç bile kalınmış bir hareket.
Adana'mıza hayırlı uğurlu olsun.
E o zaman kuruyoruz sanayi odası.
Kuruyoruz inşallah.
E hayırlı olsun bakalım.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Ali Rahmet ölmemiş. Niye öyle düşünmemi istedi? Niye geri döndü?
Kim ki o sanayi odası kuruyor ya? Ona mı kalmış sanayi odası kurmak?
Ortalığı çok boş bıraktık Cengo. Asıl mesele o.
Onu o ortalığa gömeriz de. Bakma sen.
Demir Bey, rahatsız ediyorum, kusura bakmayın. Kuyumcu Sakıp Bey geldi. Size göstermesi gereken çok mühim şeyler varmış.
Kuyumcu Sakıp mı? Neymiş bu kadar mühim mesele?
Bilmiyorum ama Demir Bey'i mutlaka görmem lazım diyor.
Tamam, gönder gelsin.
Merhaba Demir Bey. Merhaba.
Hoş geldin Sakıp.
Demir ben çıkıyorum. Sonra konuşuruz.
Buyur. Nedir bu kadar mühim olan mesele?
Demir Bey, geçen hafta ortağım bunları birinden almış. Üzerinde Şeye Yaman yazan bu yüzükten anladım. Siz de bir bakın. Zannederim sizin aile fertlerine ait. Belki haberiniz yoktur diye görmenizi istedim.
Kim getirip sattı bunları?
Vallahi bilmiyorum, ben yoktum. Ortağım getireni daha önce hiç görmemiş. Buralı birine benzemiyordu dedi.
Aa, Demir? Hayrola? Ne oldu yüzünden düşen bin parça?
Bunlar ne Şermin? Bunlar aile yadigarı. Başkasının elinde ne geziyor? Kendine ne işler çeviriyorsun sen?
Demir, benim mücevherlerimin sende ne işi var?
Satılmış. Satılmış, anlıyor musun? Kuyumcu Sakıp getirdi bugün bunları.
Ah eyvahlar olsun!
Şermin.
İnanmıyorum.
Şermin.
Almış o zaman. Almış. Almış işte. Vallahi çalmış. Ay her şeyimi almış.
Kim çalmış ya?
Kim çalacak? Gülten, Gülten kim çalacak? Evet, evet işte o almış, o almış. Her şeyimi götürmüş. Kocamı ayarttığı yetmedi, bir de gelmiş odama bütün mücevherlerimi çalmış işte.
Bak sakin ol. Kocan ayartmadığını biliyoruz. Günahını alma kızım bilip bilmeden.
Nereden biliyoruz ayartmadığını Demir? He? Nereden biliyoruz? Bunun abi çarıkla erkanı harp. Bunların akılları fikirleri menfaatte. O Gülten var ya o Gülten. Seni beni sulu getirir susuz götürür. Tabii, tabii konaktan gönderileceğini anlayınca girdi odama, neyim var neyim yoksa her şeyimi aldı götürdü. Ya Demir, bunu Gülten'den başka hiç kimse yapmış olamaz. Ya konağın kapısında bir sürü koruma var. Yabancı biri giremez ki buraya. Ondan başka kim alacak?
Tamam bir sakin ol Şermin. Tamam.
İnanmıyorum ya. Kocamı ayarttığı yetmedi, bir de geldi odama bütün her şeyimi çaldı ha. Hırsıza bak sen. Kıza bak ya, edepsiz.
Tamam, bir sakin ol Şermin. Sakin ol, tamam Şermin, tamam.
İnanamıyorum ya.
<laughs> Ya Gülten'den başka kim alacak işte? Yenge Allah aşkına ya.
Şermin'cim, yıllardır bizim bütün her şeyimiz ortada kızım, bu insanların elinde. Niye yapsın kız şimdi durduk yere?
Şermin, Gülten katiyen yapmaz öyle bir şey.
Nereden biliyorsun Züleyha? Sen ne kadar tanıyorsun ki Gülten'i?
Tanıdığım kadarıyla yeter. Mümkün değil, mutlaka bir yanlışlık vardır.
Hayır hayır. Siz o kızı melek sanıyorsunuz ama şeytanın önde gideni o. Çalmış işte. Çalmış.
Şermin sakin ol, yeter. Sakin ol. Meselenin aslını anlayacağız şimdi. Gaffur!
Demir Bey çağırıyor.
Hayırdır kızım?
Boş, boş, boş. Buyur beyim.
Nerede Gülten? Gülten nerede? Bugün gelecek demedim mi?
Gülten kaçmış beyim. Ne?
Kaçmış mı? Ne demek kaçmış? Ne demek kaçmış? Cevap ver.
Kaçmış beyim. İstanbul'a kaçmış.
İstanbul'a mı?
İşte buyur.
Suna Bibi'ye ben artık ekmeğimi İstanbul'da kazanacağım demiş.
Ay siz daha bana inanmayın. Mücevherlerimi satıp İstanbul'a kaçmış.
Ne? Ne mücevherleri Şermin Hanım?
Çaldığı mücevherlerim saniye.
Tövbe. Ya benim bacım öyle şey yapmaz Şermin Hanım, kurban olayım.
Yapmış işte. Çalmasa niye kaçsın? Çalmış işte. Çalmış.
Tamam, sakin ol.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.